He.
<laughs> Güzelmiş.
Bazen sinirleniyoruz, altta F4 çekiyoruz direkt de ona hitaben yani. Ben morali bozuluyor bazen.
Bizimki alt F4 çekmiyor, bize sıkıyor amına koyayım.
Motor var.
Bizimki alfa köpektir. Kurt da değil, köpek.
Senin ben yalanını sikeyim ben senin. O ne yalancısın var ya sen.
<laughs> Bizimki anca bize sıkıyor amına
<laughs> Aynen.
Ulan var ya o kayıtlar var ya gözüne gözüne sokacağım böyle.
En azından.
koyayım.
Hep bize dalay.
<laughs>
Başka bir şeye daldığı yok.
Adi.
Hep benimkine genelde dalay.
O motoru alaydık bari. Orada araba.
Nankörsünüz nankör.
Ya bari.
Karşıya bir takım indi başkan.
Siz oraya niye indiniz? Bu tarafa gelsenize siz.
Karşıya derken. Gel gel, motor var orada.
Oo,
Şurada motor var, onu al gel.
Ha.
ben yanlış yere geldim.
Dostum gel gel oraya 1 milyona kandırır şey ederler seni. Şey pardon, ağza sıkarlar seni, gel.
Gel buraya dilenci gel. Bak arabaya da binemiyor. Bir dilenci de burada.
Ben bu tarafa geliyorsunuz diye düşündüm ya.
Evet, TR'ye gideceğiz ya.
Yok, o tarafa atlayan çok oluyor ya. Tiyara'ya gidiyorsun.
Sakin oynuyoruz biz.
Yakalamazlarsa iyi.
<laughs> Yakalarlarsa. <laughs> Beni önde bırak.
Öperler vallahi. 2-3 kişinin arasında.
Önde bırakma.
Ben sana diyeyim 1 milyona kandırırlar seni, dikkatli ol.
Yok be, 1 milyon vermelerine gerek yok ya.
Hemen verme. Göster ama elletme.
Bak. 1 milyon çok diyor Tukan.
Sağda.
Solda indireyim.
Adam var mı olduğunuz yerde?
Sekti git.
Burada
Yok.
Yok yok gel.
yok. Evet, gelen olmuyor.
Maksat takım olarak oynarsak daha iyi olur.
Aynen aynen. Gel güzel kardeşim gel. Ne varsa burada gel.
<clears throat> Vay Tufan abime bak. Bir zamanlar bana da güzel kardeşim derdi.
Araç getireyim mi? Araç var mıdır?
Var var gel gel.
Var araç var ya.
Her zaman araç olur. Hangarlara bir şey olmuş ya artık hiç çıkmıyor.
Kime bir şey olmuş?
Hangarlarda loot çıkmıyor artık ya.
Ay, iki tane ev gezdim. Hazırım. Her türlü kapıyorum.
Bal akıyor adamdan ya.
Dipsikle komp lazım. Ağır komp.
Ardipçik aldım bir tane Tufan.
Tamam.
Bu da 149 var, alacaksın. Alacak mı? Şeyi de bırakayım mı yanına?
Neyi?
Ardipçiyi.
Olur.
İşaretlediğim yere bırakıyorum ardipçiyi de yanına.
Tamam. Efendim. İyi. Ben ne yaparım kardeşim? Satışmaya hasret kalmışım. Satışma yaparım. Ya ya.
Hı.
Sanki 3 yıldan beri hiç oynamamış gibi.
Nere çatışıyor yenge, yalan söylüyor ya. Anca bizleri vuruyor ya. Bu kadar yalan söyler bir adam ya. Ay ay.
Ben yalan söyler miyim Memati?
Hey, kitabını yazmış adamsın sen.
SGR_SUNGUR var ya, o Sungur.
He, yalan söylemez bak hele bir.
Yalanı Sungur söyler.
He, tabi tabi.
Bana içer.
Tabi tabi.
Bana içer. Burada seviye çanta.
Şimdi ya hasret kalmış. Bana kanete lazım.
Yani 24 bul kar verin.
Yok canım 24 yok işte okusun. Kit bile bulamamışım. Şu tamir kiti görürseniz alın.
Burada bir tane kar 98.
Onu geliyorum almaya reis.
Ney?
Kar 98 çarptı.
Tamir kiti görürseniz alın yanınıza.
Burada komp var normal.
Ağır komp boşta bende bir tane.
Bana ver. Olur mu?
Gel canım gel. Aa, burada.
Sungur.
Canım ha.
Memati. Bu dipsiyi nereye bırakmıştın?
Ha.
İşaret atmışsın sonra da kaybolmuş.
En öndeki evde. Bu sırada en öndeki evde.
Burada da bir tane de M24 var. İşaretli.
Onu da bizimkiler alsın. Şarjör gördünüz mü hiç?
Normal gördüm ya.
Yok ya.
Hızlı yok.
Kit de lazım. Bir tane kitim var.
6 tane kitim var verebilirim.
Vallahi kit vardı. Burada arada da var.
Abi ben bulabildim.
Al.
Ha, burada bir tane var. Yakınsa.
7 tane kit var. 3 tane verelim.
At bakayım oraya. Çok fazla gitme.
İyi hadi attım.
At oraya 2-3 tane bana.
Ha?
Gitmemiz lazım bu arada.
Ben hazırım. Şarjör yok
Ben de hazır.
Gidelim mi?
sadece. Gidelim.
Ben de hazırım. Alan uzak, gidelim böyle.
Ali olaymış aslında. Pompa aldın mı sen?
Aldım.
Hey.
Ben tamam.
Ben takipteyim.
Hayır. Aslında Elazığ'a pusu atsak mı acaba? Yer mi?
Yer aslında da. Bu oyunda atabilir miyiz?
Onu düşünüyorum işte, acaba gelir mi gelmez mi? Uzak da hiç aklıma gelmedi orada.
Getireyim mi getirmeyeyim mi?
Neyse siktir et.
Bunlar Elazığ çıkıyor olabilir.
Durak mı diyorsun? Ne diyorsun şurada bir iki dakika?
Çıkmışlardır ya, alan verecek. Dur bekle, alanı versin de işte.
İyi o zaman.
Veya yürü.
Haber verdi zaten.
Verdi zaten.
<clears throat>
Alan uzakta ya.
<clears throat> Burada pusu sakat şeyde atıyoruz da. Öbüründe atıyoruz da bunda yemez.
Önümde araba gidiyor.
Tufan çıkıyorum ben.
Oh lan dolu bura.
Lan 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 tepe sıkıyor.
Ha yürü.
Kim düştü? Tufan abi.
Ben. Cover'dayım.
Adam kaktüsün orada.
Bir dakika Tufan abi. Az bir şey geri gel.
İkisine de vurdum. İkisine de vurdum. Size bakamazdım.
Tamam.
Adam şurada. Dikkat edin.
Tamam ona da vurdum. Soldakine de vurdum.
Biri burada, biri.
Sağa doğru geçiyor.
Biri içeri giriyor kiliseye.
Ben çıktım vallahi oradan. Yoksa beni yiyecek.
Baygın biri.
Cam basıyorum.
Hacı o aslında orada baygınken ona ben girmem lazım.
Bekle.
Bomba varsa
Girelim.
Soldan ses geliyor, bekleyin.
İki baygın var burada.
gel abi.
Gel Tufan abi.
Adamlar bence biraz eşekti ya.
İçerisi temiz.
Burada yelek var.
Hepsi bayıldı. Aa yukarıdan sıkıyor bak.
Tepede biri var, tepede biri var.
Tufan abi gel benimle.
Dikkat edin de.
Ya göz dikme, göz dikme ya.
Aldım.
Allah Allah. Defol baş.
<laughs>
Başka biri sıkıyor.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor. Tepeden biri sıkıyor.
Çok uzaktan sıkıyor ya.
Çıkmamız lazım.
Araba gidiyor.
Lan biri gidiyor. Lan o arabayı çaldı gitti. Pezevenge bak.
Sıkalım mı buradan beyler?
Çıkalım bir dakika, ben 556 alayım.
Çıkmamız lazım da. Araba var da.
Bizim...
Araba var, burada var, burada var, burada var. Bu arabayı.
Arabayı çaldı ipneye bak ya.
Var, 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 araba var orada.
Ha bu bizim kovaladığımız araba işte.
Ha. Gelin.
Bende 556 kalmadı.
Bir saniye.
O lootlara da bakamadım.
Gel bak. Bunda yok.
Burada bir tane sağlam araba patlak mı bu?
Buraya gel, buraya gel.
Var var bizde var. Hadi şundan biraz 556 alayım geleyim ya.
SGR sen sür.
Dur geliyorum hemen. 556 kalmadı.
O zaman alalım da ben de 7.62 alayım. <coughs> Memati arabaya getir buraya o zaman.
Yukarıdakinde var 7.62 tane.
Şarjör yok ama.
Adama bak, mal mıdır nedir, arabaya kaçtı ya psikopat salak.
He la. <laughs>
Ağır komp var bak bunda.
Var bende.
Ağır kompu ben alabilirim.
Kit varsa kit de al fazladan da.
Ben aldım. <clears throat> Var bende.
Kitleri almışlar. Yürü.
Hadi gel hacı abi.
Tamam tamam gidin siz, ben de bunda gelin. İki araç yapalım. Belki çarparız çarparız birine.
Yoldan ağır gidek de. Şans alırız abi valla.
Ben sizden geriden durdum da o iyi oldu ya.
İyi oldu. Supportlaman iyi oldu ya.
Lan arkadan ses geliyor diyor. Adam arabayı çaldı gitti ya lan.
Aynen ben aldım sesi de şeydeydim, tepedeydim.
Arkadaşlarım vururken oturdu yattı. Gelmedi yanımıza.
He la. Gelmedi.
Ne sövüyordur şimdi adamlar biliyor musun sana? Biz bu alana nasıl gireceğiz? Onu düşünüyorum. Allah biraz tehlikeli gireceğiz. Önümde araba gidiyor böyle. Toparlanabilirse bu da.
Çıkıyorum Tufan.
Güzel yedi.
Helal lan, yedi biraz.
Hadi sabitledim arabayı. Oha araba uçtu amına koyayım.
O takla attı.
<laughs> Attı.
Araba takla attı.
Ortada kalmayalım.
Burası alanda ama.
Yürü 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 çıkalım burada.
Nereye gideceğiz?
Alanda da.
Alanda diye durdum valla.
Alan vermeyecek bize buraya alan.
Alan verecek.
İşte versin ona göre gidelim o zaman ya Hacı abi.
Şeyde kilisede adamlar, aman kilise diyorum. Arkadaki şeyde adamlar var bak burada. Bayağı sıktılar bizi.
Hangarda mı?
Ehe o yeşilde adamlar var hangar.
Ön hangarda da var, solda da var.
Ago.
Bak burada 556 var.
Şeyler sıkıntım yok da. 30 saniye beklerim şurada. Ona göre gidelim şimdi alana. Daha 45 kişi var oyunda.
Çok kalabalık ya.
Geliyor ha. Bu taraf araba geliyor galiba bize.
Adam M200 arabası sıkıyor.
Vay M249 olsaydı o arabayı patlatırdım işte. Gidemez.
Alaydın. Sana al dedim.
<coughs> Almadım ya, yanlış.
Ben arabayı alayım biraz ya.
Oho verdi alanı.
Haydi alan verdik. Bin bin sürü bin.
Nereye gideceğiz? O da var. Şimdi sıkıntı her yer.
Allah bakacağım abi şimdi. Takip et beni sen.
Sağ dolu.
Bura doludur.
Sungu bence araç sektiğimiz yerin önündeki evlere kadar git.
Şu betonu mu diyorsun?
Ha bak.
Beton dolu dolu dolu.
Yok yok, daha ileri, daha ileri. Bayırı geç.
Kayalar da dolu.
Git böyle, git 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 git.
Evin birine bas.
Önümüzdeki eve git.
Bas.
Ya sağ al ya solu.
Ha anladım, burayı diyorsun sen.
Buraya da basabilirdik bak.
Çukur var onun.
Burada solu alsak ya aslında ya.
Bence en mantıklısı burası.
Burası iyi şimdi. Alanda burayı da bulmak da iyi ya.
Temkinli olun. Pusan musan vardır buralarda.
Vallahi en güzel burasıydı. Başka yer kurtarmaz.
Valla buraya girilmemiş gibi duruyor ama.
Aynen girilmemiş.
Yeşilde sis var. Bomba mı attı? Ne yapıyor lan bu?
Bu anasını. Yukarıdan adam seri şekilde sıkıyor ya.
Lan! Kim sıkıyor?
Karşıdan sıkıyor.
Araç geliyor.
Adam fena sıkıyor ya.
Tam üstümüz ha.
Duvarı delecek piç. Ağzına sıçtım.
Göstermeyin oraya da.
Onlar giderken ben geliyordum. Ha, adi. İki baygın var orada.
Bir iki tane de benden yedi lan adam.
Bana kısmetmiş demek ki.
Bizimki hırsız çalar ya.
Öyle bir huyum var.
Ölsün de anasını sat. Beter olsun.
Böyle bu var aynen.
Bir şey de var ha. Tuğladan biri DMR sıkıyor.
Hı. Arka var hala. Şuradan.
O arkamız var şurası. Kilise temiz herhalde. Kimse sıkmadığına göre böyle.
Yok,
Baktım.
Seni kimseyi
ora
Aha
görmedim.
temiz.
temizliymiş.
Yukarısı şey yedi, ateş yedi.
Bunlara bastılar.
Bastılar oraya.
Şimdi oraya salça olmak lazım.
Şuradan.
Görüntü yok. Yukarıda görüntü yok.
Oradaydı ya, koşuyordu, vuramadı.
Oo beni görmüş. Adiye bak.
Neresi gördü seni?
O deminki aynı yerde ya. Hafif sol tarafta bir yerdeydi.
Adamlar burada. Direğin orada. Şey ağacın orada. Sola geçti biri.
Böyle.
Yeşile geçiyor.
Smoke bulabilirseniz smoke alın abi. Ana ölmüş mü? Ölmüş.
Öldü.
Benim iki baygın da gelmedi herhalde, çektiler.
Orası bitti. Ora bitti. Sektilerle alana girelim mi ne dersiniz?
Motor değil.
Lan girmemiz lazım da.
Araç
McLaren geliyor.
Araç geliyor.
McLaren arkasına bakmadan gitti.
Işık var mı acaba ya?
gitme. Memati gitme. Açık orası. Memati gitme.
Yok gitmiyorum ya.
Biz nereye gideceğiz?
Hadi biz sıkalım. Adamları tepeyi alalım. Şu vurduğumuz tepeyi alalım.
O tepe alan dışı.
Abi şeyin üstünü şu tarafa alsak.
Alan dışıysa.
Ya şeyi basabiliriz bak. O şu ilk evi basabiliriz bak.
Bak şuraya doğru geçelim.
Şu ilk evi basabiliriz.
<coughs> İyi hadi. Hadi bir yeri basalım da.
Öndeki evi mi?
Aynen hemen oraya basabiliriz. Ani bas.
Aslında
Ya da dışarıda kalacağız. İkisinden biri.
şurada dursak aslında.
Burası alanda mı?
Aa kaldı lan araba. Aman eşek siktiğimin arabası ya.
Nasıl?
Öbür arabayı getir.
Ya burası alandaysa duralım burada ama.
Az bir şey ilerleyin, alanda zaten ya.
Yok değil.
Ben
Ön tarafı alacağız. Açıkta kalırız.
araba getiriyorum.
Dur buraya galiba.
Bak bura alan. Bura alan da bizim sağ arkamız gelmezse iyi. Yani şu, ay geliyor orada zaten.
Bu tarafa geliyor istersen.
Gelecek geliyor.
Araç geliyor.
Araba geliyor.
Çok yedirdim ya, düşmedi yani.
Ben de Tufan'a yedirdim.
Adam bir tane vuruyor. Yediriyor. Ben tarayarım arabaya bildiğim bir tane almaya ya.
Ben de Tufan'a yedirdim.
Sen vurdun beni değil mi? Şerefsiz, ben de adama küfrediyor.
<laughs> Oğlum burayı bastılar. İki araba geldi. <laughs>
Aslında var ya, oraya iyi salça olunur olmasına da.
Yok abi orası zaten 56 oldu. Arabayı patlattılar.
Şu alan dışı bile çatışan var hala.
Ha.
27 kişi kaldı. Bekleyeceğiz abi. Adamlar burada bak.
Oğlum ne kalabalık.
Bir durdu lan. Gençler dövüşmeyin.
Buradalar.
Alan ver.
Adamlar koşuyor lan bu tarafta.
Ne tarafa koşuyorlar?
Ay, yukarı doğru. Ha bak sislediler her yeri.
Yedi bir tane.
Değil mi? Beni vurmayın.
Ulan var ya, asist yazacaktı be. Lan aslında bizim bu alçayı bassak. Hazır bunlar çatışıyor.
Önümdeler lan, gelin lan.
O yüzden diyorum ya ben de işte gidelim aşağıya.
Evi bombalayalım mı?
Bomba var bende de. Vallahi alandayım.
Taş evde kimse var mı?
Hiç bilmiyorum. Var.
Başta kalmadı ki.
Var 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 var.
Sarıya dikkat edin bak, sarı bakıyor.
Betonda hala adam var. Dikkat edin betona. Şu alan dışı gelenler olacak beyler. Geliyorlar bak.
Araç geliyor oradan. İki tane hem de.
Arkadan geliyor.
Sungur açıklasın. Tufan bu tarafa gel.
Adam bir şey attı. Şu sarı marka bakın.
Baydım.
Sarı marka mı Biden?
Ha, orayı baydım.
Tamam. Oraya bir kişi baksın.
Baydım.
Ben bakıyorum oraya.
Şeyin orada. Şurada köşede.
Gördüm, gördüm.
Koy amına koyduğum.
Bir daha baksana aynı yerden.
Lan yiyecek şimdi. Aa yemez ya, yok.
Biz yiyeceğiz alanı.
Az daha uzak.
Alanı biz yiyeceğiz.
Maviye bakın, maviye bakın.
Çok güzel.
Sarı mark baygın.
Abi
Şuraya bakın.
Şey turuncu mark.
şu evde adamlar var bak. Bir onlar kaldı.
Aa drop.
Oo.
Bir sattım gene de.
Mehmet abi geldim. Gıçımın dibine girdim bak.
Sungur, burası geliyor.
Nereye geliyor?
Nereye geliyor?
Bak sisledi.
Ha şu turuncu marka bakın bir kişiye.
Tamam. Arkadayım. Tufan'ın yanındayım.
Bak lan. Yedin. Ve bunu yedin ama.
Helal.
Sarı markım bayıldı benim. Alan yiyecek o. Alana düşer o. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Arabaya bindi, çıkacaklar.
Bura çıkıyor. Buraya bakın.
Aldım.
Bir kişi daha var arabada. Tamam onu da ben aldım.
Öldü öldü öldü.
Aşağıya var aşağıya var. Gösterme aşağıya.
Ev var işte. Aldım evdekini.
Kör oldu amına koyayım herif var ya.
<laughs>
Bomba sallayacağım, kimse üst kata girmesin.
Burada başka adam daha var. Durun lan, acele etme. İki adam var. Adamları donmuş düşürdüm.
Tamam.
Öbür tarafa geçti beyler.
Ya işte yapıyorum diyorum, inanmıyorsunuz.
Helal.
Çocuklar ayıp oldu.
<laughs>
<laughs> İranlı.
Çocuklar ayıp oldu ama.
<laughs>